Merhaba dostlar, selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Sevgili dostlar, saat on altı otuz dokuzda kamu aydınlatma platformuna bildirilen yeni bir an, e, sermaye arttırımı ile ilgili, tavan kayıtlı sermaye arttırımı ile ilgili bilgilendirmede bulunmak istiyorum sizlere. İndeks Bilgisayar Sistemleri Mühendislik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi kayıtlı sermaye tavanı işlemlerine ilişkin bildirimde bulundu. Evet, bu arkadaşlar S P K'ya başvuru yapılmış. Yani geçerlilik süresi için kayıtlı sermaye tavanı artırımı ve geçerlilik süresinin yenilenmesi amacıyla üç yüz milyonluk sermayesini yedi milyon yedi milyar beş yüz milyona çıkarmak istiyor şirket ve bununla ilgili de S P K'ya başvuru yapmış. Artık S P K'nın onaylanması bekleniyor. Tabii ki büyük bir miktar bu e, baktığınız zaman bedelli olarak, e, baktığınız zaman kayıtlı sermaye tavanı arttırımı olarak buralardan artık bir bedelli ya da bedelsiz sermaye arttırımı gelir mi bunu göreceğiz. Ama şirketlerin yapmış oldukları bu sermaye tavanı artışları her zaman bedelli ya da bedelsiz sermaye arttırımını doğurmaz arkadaşlar. Bunu da net olarak söyleyelim. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız.